Evet arkadaşlar, bugün nasıl V P N ile Roblox'a gireceğinizi göstereceğim. <clears throat> Bakın ilk önce Play Store var. Oraya gireceksiniz. Bakın. <clears throat> Şimdi bakın buradan bakın gördüğünüz gibi hemen Planet V P N. Bunu yazın. Sonra bakın şu, sakın şunları yüklemeyin. Şu şunu ay. Şunları yüklemeyin arkadaşlar. Bunlar yok. Bunlar değil. Hiçbir değil. Sadece şu. Bunu yüklediğiniz yükledikten sonra <clears throat> arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim. Şimdi bakın faturadan haberim yok. Fatura geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Gelirse benden şikayette bulunmayın. Çünkü eğer canınız faturada faturada şey istemiyorsanız o zaman yüklemeyin. Eğer şey bunu göze alıyorsanız yükleyin. Anladınız mı? <clears throat> Sonra buna girin, tamam mı? Buradan bakın U S A, U S A deyin. Yani Amerika'ya. Bunu yaptıktan sonra Roblox'u Happy Mod'dan yükleyip, onu da anlatmıştım eskiden. Happy Mod'dan yükleyip Roblox'u oradan yükleyip öyle rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bakın ama illahi buraya U S A yapmanız lazım. Böyle tıklayın. Ben zaten dur bakın şöyle diyoruz. Siz tıklayınca dur arkadaşlar, ben şey size göstermek için çıkıyorum. Bağlan deyin. Sonra böyle oluyor, rahatlıkla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, eğer fatura falan gelirse benden şikayette bulunmayın. Bunu göze alıyorsanız yükleyin. Bunu göze almıyorsanız yüklemeyin. Bu kadar. Yani eğer fatura falan gelirse ben bundan sorumlu değilim. Size de iyi günler. Güzel Roblox'unuzu oynayın. Bay bay.